Şöyle test çukurumuzu bir göstereyim. Şurası, şu cep tam bir kırk. Şimdi metreyle de ölçeriz zaten. Ceplerimiz şöyle. Burada da bir cebimiz var. Burası bir metre. Tam aşağısı da tam iki metreye geliyor. Evet. <clears throat> Yani şöyle başlığı da çekeyim. bir metrelik başlığımız. Plus. <clears throat> Test edeceğimiz materyallerimiz. Kutu kola var şu an elimizde. Bir tane P C B. <clears throat> Şöyle bir kırka koyacağım arkadaşlar. Buradan açıp ona göre test edeceğiz. Test ettikten sonra da metremizle yine bir ölçüm yaparız. Tam bir kırk geliyor. Şimdi cihazı, aküyü bağlayalım. Evet. Cihaz ilk önce bir açılsın. Evet, bir tuning yapalım. Hassasiyeti burada altıya kadar arttırabiliyorum. Şöyle biraz daha yakın çekeyim. Evet. Bir tuning daha yapalım. Evet, başlık yerde olduğu için tabi biraz tuning uzun sürüyor. Tamam. Şöyle bir kaldırıp deneyelim. Evet, açıldı. Tuning normalde biraz havada yapmamız gerekiyor. Bir de sıfırlama yapalım en son. Evet. Şimdi bir kutu kolayı deneyelim.
Evet. Şöyle bakalım. Evet. Net bir şekilde sinyal veriyor. Alıyorum kutu kolayı. Bakalım ses kesilecek mi? Bir sıfırlama daha yapıyorum. Evet, bir daha deneyelim. <clears throat> Evet, şu an kutu kolaya non ferro diyor. Evet, alıyorum kutu kolayı. Evet, şu an sustu. Bir de hava testi deneyelim. Tamam, bir sıfırlama yapalım. Benim boyum bir seksen dört. Şu an bir deneme yapalım. Evet, şu an benim boyum kadar. Boyumu da geçiyor hatta şu an. Şöyle deneyelim. Mesafeyi görüyorsunuz. Yani bir doksanlardan yakalamaya başlıyor. Daha ne kadar yerden başlıyor almaya. Evet. Bir de P C B'mizi deneyelim. Şöyle göstereyim ekranı. Ayarlar Sense altıda. Bir de P C B'mizi deneyelim. Evet. P C B'ye ne diyor? Non-ferro. Evet, alıyorum P C B'yi de.
Evet. Cihaz sesi kesti. Herhangi bir parazit, herhangi bir şey yok şu an. Sadece metal algılıyor. Cihazın derinliğini biraz daha arttırdım. Normalde kutu kolayı bir altmıştan görüyordu. Ama şimdi bir doksan civarı alıyor. <clears throat>